Merhaba. Benim adım Telikoli. Durun. Size bir şeyler göstereceğim. İşte geliyor parçalar. Bunlar da nesi? Merak mı ettiniz? Daha devamı var. Bekleyin. Oo, bu en büyüğü. Geliyorlar. Sırayla hepsi geliyor. Şimdi neredeyse bitti. Oo, kepçe de varmış. Şimdi gidelim. Ne olduğunu anlayabildiniz mi? Bir makine. Makinenin paletleri. Makinenin gövdesi. Ne olduğunu anladınız mı? Evet, bu bir eskavatör. Eskavatörün kazıcı kolları, pistonları. Şimdi kepçesini bağlıyoruz. Pistonları taktık ve kepçesi. Eskavatör kazmaya başladı. Gördüğünüz gibi hareketli eskavatör. Çok güzel kazıyor değil mi? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.